Dillim güler yüzüm neredesin sen? O an diyor ki, demek ki diyor benim memleketimin kanalı hata yapıyorsa vardır burada bir iş. Ben Ankara'ya gideyim. Hadi. Her an gözümde perdesi, gökte uçan kuşa Leylam, gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam,
Gövde uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.
Türkiye'ye geliyor, İstanbul'a. Kalan müzik aracılığıyla sahneye çıkıyor. Üzerine bir beden büyük ceket giymiş, bağlamayı eline almış, Neşet Ertaş ölmedi diye her yerde sloganlar. Çıkıyor sahneye binler karşısında. Bir parça okuyor, hafiften terliyor. Diyor ki, yüksek müsaadenizle biraz terledim de ceketimi çıkartabilir miyim? Böyle bir sanatçı, böyle bir üstad bence dünyaya bir daha gelmez. Çünkü ben ağlarken, gülerken, içerken, otururken, severken, üzülürken bildiğim iki üç sanatçı vardır. Bunlardan birisi de Neşet Ertaş'tır. Lakabını da bilirsiniz, Garip'tir. Garip belgeselini bir izleyin. Bizim anlattığımızın daha fazlası var orada. Son nakaratı okuyalım, bu da kendisini anlatıyor zaten. Yardan ayrı kalmak ölüm, söyle ne olacak halim. Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam. Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam. Hadi ez, hadi bir Volkan Konak yapalım. Orada bir beyefendiyle tanışıyor. Radyoya çıkıyor, çok güzel eserini
Her gün pavyon bardasın, bilmem ki ne ayaksın. Her gün pavyon bardasın, bilmem ki ne ayaksın. Sen gez eğlen koçum, bebelerin aç kalsın. Sen gez eğlen kuzum, bebelerin aç kalsın. Gözler yalan söylemez, anladım ben güzelim. Toplayın tası darağı, Ankara'ya gidelim. Gözler yalan söylemez, ayıktım seni güzelim. Buralardan fayda yok, Araplara gidelim. Bir daha gelmem diyorum, gitmeden duramıyorum. Bir daha gitmem diyorum, gelmeden yapamıyorum. Hesabı da ödemedik, burada rehin kalıyorum. Paramız da kalmadı, burada rehin oluyorum. Gözler yalan söylemez, anladım ben güzelim. Toplanın la bebeler, Ankara'ya gidelim. Gözler yalan söylemez, ayıktım ben güzelim. Buralardan hayır yok, Ayaş'a da gidelim.